yirminci yüzyılın başlarında Romanov Hanedanı'nın yönettiği Rus İmparatorluğu, dışarıdan bakıldığında mutlak gücün ve sarsılmaz bir otokrasinin kalesi gibi görünüyordu. Çar ikinci. Nikolay, Saint Petersburg'un parıltılı kışlık saraylarında, Tanrı'dan aldığına inandığı yetkiyle devasa bir coğrafyaya hükmediyordu. Ancak bu görkemli cephenin ardında, imparatorluğun temellerini kemiren yüz yıllık sorunlardan oluşan derin bir çürüme vardı. Bu, bir imparatorluğun çöküşünün ve dünyayı sonsuza dek değiştirecek bir devrimin hikayesiydi. Rus toplumu Avrupa'nın geri kalanından kopuk, Orta Çağ'dan kalma bir yapıya sıkışıp kalmıştı. Nüfusun ezici çoğunluğunu oluşturan köylüler, yakın zamanda serflikten kurtulmuş olsalar da hala topraksız ve sefalet içindeydiler. Yeni yeni filizlenen sanayileşme ise, Saint Petersburg ve Moskova gibi şehirlerde korkunç koşullarda çalışan, siyasi haklardan yoksun, öfkeli bir işçi sınıfı yaratmıştı. Bu adaletsiz yapının en tepesinde, her türlü reform talebini ihanet olarak gören mutlakiyetçi bir çar ve ayrıcalıklı bir aristokrasi oturuyordu. İlk büyük sarsıntı bin dokuz yüz beşte yaşandı. Rusya'nın Japonya'ya karşı aldığı utanç verici yenilginin ardından, Saint Petersburg'da barışçıl bir şekilde dilekçe sunmak isteyen işçilerin üzerine ateş açıldı. Tarihe kanlı pazar olarak geçen bu olay, İyi Çar Baba efsanesini yıktı ve tüm ülkeyi bir devrim dalgası sardı. Çar Nikolay, tahtını kurtarmak için bir anayasa ve Duma adında seçilmiş bir meclis vaat etmek zorunda kaldı. Ancak bu sadece bir göz boyamaydı. Duma'nın yetkileri kısa sürede elinden alındı ve otokrasi eskisinden daha baskıcı bir şekilde geri döndü. bin dokuz yüz beş, devrimin başarısız bir provasıydı. Onu asıl tetikleyecek olan felaket ise yoldaydı. bin dokuz yüz on dörtte Birinci Dünya Savaşı patlak verdiğinde Rusya savaşa büyük bir vatanseverlik dalgasıyla girdi. Ancak bu coşku Doğu cephesinin acımasız gerçekliği karşısında hızla eridi. Milyonlarca Rus askeri yetersiz teçhizat, beceriksiz komutanlar ve modası geçmiş taktikler yüzünden Alman makineli tüfeklerinin önünde anlamsızca can verdi. Cephe gerisinde ise lojistik bir felaket yaşanıyordu. Demiryolları çökmüş, şehirlere ekmek ve yakacak gelmiyordu. Tam bu kaosun ortasında Çar ikinci. Nikolay bin dokuz yüz on beşte tarihin en büyük hatalarından birini yaptı. Ordunun komutasını bizzat ele almak için cepheye gitti. Bu, onu sadece askeri yenilgilerin doğrudan sorumlusu yapmakla kalmadı, aynı zamanda başkentteki yönetimi, Alman kökenli olduğu için halkın nefret ettiği karısı Çariçe Alexandra'nın ve onun akıl hocası olan o gizemli figürün ellerine bıraktı. Grigori Rasputin.
Rasputin, Sibiryalı bir köylü ve gezgin bir mistikti. Çariçe'nin hemofili hastası olan ve her an ölebilecek tek oğlu Veliaht Prens Alexey'in kanamalarını durdurabildiğine inanılan gizemli bir yeteneği vardı. Bu durum ona Çariçe üzerinde mutlak bir nüfuz kazandırdı. Rasputin'in saraydaki varlığı, yolsuzluk, ahlaksızlık ve siyasi atamalara müdahale söylentileriyle birleşince, Romanov Hanedanı'nın kalan son itibarını da yerle bir etti. Sonunda bir grup soylu, Aralık bin dokuz yüz on altıda İmparatorluğu kurtarmak için Rasputin'i zehirleyerek, vurarak ve en sonunda donmuş Neva Nehri'ne atarak öldürdü. Ancak bu çok geç kalınmış bir hamleydi. Çarlık rejimi artık ölümcül bir yara almıştı. bin dokuz yüz on yedi yılının Şubat ayında Petrograd'daki soğuk ve umutsuz kış patlama noktasına ulaştı. Ekmek kıtlığı çeken kadın tekstil işçileri greve giderek sokaklara döküldü. Ekmek ve savaşa hayır sloganları kısa sürede on binlerce işçinin katıldığı dev bir isyana dönüştü. Çar, şehirdeki askerlere isyanı bastırmaları için ateş açma emri verdi. Ancak bu kez her şey farklı olacaktı. Yıllardır süren savaşın anlamsızlığından bıkmış olan askerler, kendi halklarına ateş etmeyi reddederek isyancılara katıldılar. Bu, sonun başlangıcıydı. Ordunun desteğini kaybeden Çarlık rejimi, birkaç gün içinde bir kağıt kale gibi çöktü. Cephede, olaylardan tamamen habersiz olan Çar ikinci Nikolay, Mart bin dokuz yüz on yedide bir tren vagonunda üç yüz yıllık Romanov hanedanına son veren tahttan feragat belgesini imzaladı. Rusya'da artık yeni bir güç vardı. Duma üyelerinden oluşan liberal ve ılımlı geçici hükümet. Ancak bu hükümet en başından beri ölümcül bir hataya mahkumdu. Halkın tüm tepkisine rağmen müttefiklerine verdikleri sözü tutarak Birinci Dünya Savaşı'na devam etme kararı. Bu karar onları halkın gözünde meşruiyetini yitirmiş bir yapıya dönüştürdü ve sahneyi çok daha radikal bir gruba bıraktı. Tam bu kaos ortamında Almanya, tarihin en zekice siyasi hamlelerinden birini yaptı. Yıllardır İsviçre'de sürgünde olan en radikal Rus devrimcisi Vladimir Lenin'i, Rusya'yı daha da karıştırarak savaştan çekilmesini sağlamak amacıyla gizli bir mühürlenmiş trenle Rusya'ya geri gönderdi. Nisan bin dokuz yüz on yedide Petrograd'daki Finlandiya istasyonuna vardığında Lenin'in mesajı basit, net ve kitleler için son derece çekiciydi. Barış, toprak ve ekmek. Ve tüm iktidar Sovyetlere. Sovyetler, yani işçi ve savaş konseyleri, geçici hükümete paralel, halkın kendi kendini yönettiği organlardı. Ve Lenin, iktidarın onlara verilmesi gerektiğini savunuyordu.
Aylar boyunca Lenin'in Bolşevik Partisi bu basit sloganlarla ve geçici hükümetin bitmeyen hatalarıyla güç kazandı. Ve yirmi beş Ekim, yeni takvimle yedi Kasım'da harekete geçtiler. Ekim Devrimi, Şubat'taki gibi kitlesel bir halk ayaklanması değildi. Bu, Leon Troçki tarafından ustaca planlanmış, neredeyse kansız bir askeri darbeydi. Bolşevik Kızıl Muhafızlar, şehrin kilit noktalarını, tren istasyonlarını, posta binalarını ve köprüleri neredeyse hiç direnişle karşılaşmadan ele geçirdiler. Son olarak geçici hükümetin toplandığı Kışlık Sarayı'nı bastılar ve bakanları tutukladılar. O gece Rusya'da iktidar el değiştirmişti. Lenin'in Bolşevikleri iktidara gelir gelmez ilk vaatlerini yerine getirdi. Barış kararnamesiyle Rusya'yı çok ağır koşullar içeren Brest-Litovsk Antlaşması'nı imzalayarak Birinci Dünya Savaşı'ndan çekti. Toprak kararnamesiyle de tüm aristokratik toprakları kamulaştırıp köylülere dağıttı. Ancak bu barışı getirmedi. Tam tersine Rusya'yı daha kanlı bir döneme sürükledi. bin dokuz yüz on sekizden iki bin yirmi ikiye kadar ülke, Bolşevik adını verdikleri Kızıllarla onlara karşı savaşan monarşistlerden, liberallerden, anarşistlerden, yabancı güçlere, İngiltere, Fransa, A B D, Japonya'ya kadar çok çeşitli gruplardan oluşan beyazlarla arasında acımasız bir iç savaşa sahne oldu. Bu savaş sırasında Temmuz bin dokuz yüz on sekizde Bolşevikler, Beyaz Ordu tarafından kurtarılma ihtimaline karşı Yekaterinburg'da tuttukları Çar ikinci Nikolay'ı, karısı ve beş çocuğunu acımasızca katlettiler. Sonunda Troçki'nin liderliğindeki Kızıl Ordu'nun disiplini ve Bolşeviklerin merkezi kontrolü dağınık ve amaçsız beyazlara karşı galip geldi. Savaş bittiğinde geride yıkılmış bir ülke ve milyonlarca ölü vardı. Bu yıkımın küllerinden bin dokuz yüz yirmi ikide tarihin ilk komünist devleti olan Sovyet Birliği resmen doğdu. Rus devrimi sadece üç yüz yıllık bir hanedanı devirmedi, o, kapitalizme ve liberal demokrasiye karşı tamamen yeni bir ideolojik alternatif yaratarak yirminci yüzyılın geri kalanını şekillendirecek olan Soğuk Savaş'ın temellerini attı. Petrograd sokaklarında atılan o ekmek çığlığı, tüm dünyanın siyasi haritasını sonsuza dek değiştirmişti.
Bu tarihi yolculukta bize katıldığınız için teşekkür ederiz. Eğer bu videoyu bilgilendirici ve keyifli bulduysanız, emeğimize destek olmak için beğen butonuna basmanız bizim için çok değerli. Tarihin unutulmuş sırlarını ve destansı hikayelerini kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve yeni videolardan anında haberdar olmak için zil simgesine tıklamayı unutmayın. Düşünceleriniz bizim için önemli. Bir sonraki bölümde hangi konuları görmek istediğinizi veya bu bölüm hakkındaki yorumlarınızı aşağıda bizimle paylaşın.